Bismillahirrahmanirrahim. 15 Temmuz 2016 ile başlayan müminlerin tarihindeki nadir görülmüş bu büyük sıkıntıda öne çıkarılması gereken çok ince bir ayrıntı var. Bu ayrıntıyı tarihimizden bir örnekle belgelemek istiyorum. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'ın etrafında kenetleşen Şiilik bugüne kadar takiyye denen bir formülle taşınmıştır. Şiilik ümmetin içinde tarih boyunca bir yığın olayların failidir. Hep güçlü iç sorun olarak kalmışlardır takiyye sayesinde. Takiyye nedir? Nerede nasıl görünmek istiyorsan öyle görünmektir. Seninle, senin mutlu olacağın yüzle görünüp kendi içine döndüğünde kendi kimliğiyle bulunan insanın yaptığına takiyye denir. Takiyye kafire karşı müminin imanını ve canını kurtarmak için yapabileceği bir roldür. Allah buna izin vermiştir. Ama Şiiler neredeyse bütün Şii olmayanları kafir gibi gördüklerinden onlara takiye uygulaması yapmışlardır. Bugün bu darbe girişiminde bulunanlar takiyeyi herkesten fazla kullanmaktadırlar. Yıllardır kullanıyorlar. Hristiyanlarla bir araya geldiklerinde İsa'dan başka sempati duyulacak kimse yok gibi ifadeler kullandılar. Müslümanlarla bir araya geldiğinde Müslümanları mutlu edecek cümleler kullandılar. 15 Temmuz'da büyük bir çılgınlık yapıp müminlerin başına belalar açtılar. İnsanlar onların takiye yapacağını zannetmedikleri için sokaklara çıkıp Allah belasını versin kim bu belayı başımıza açtı derler. Ve meydanlarda bayrak sallarlar, protesto ederler. Bu protestoyu bir ibadet olarak yaparlar ama yeni darbe teşebbüslerinin planını da akşam evlerinde hazırlarlar. Çok yüzlü şahsiyeti bozuk tip demektir, takiyeci tip. Bu sebeple hem devleti idare edenler, hem bu olaydan etkilenenler, Müslümanlar, çok dikkat etmelidirler. Filan Müslümanlara ait gazeteye protesto reklamı verdi diye inanmanın bir anlamı yoktur. Geçmiş çok önemli. Nasıl geçirdi bu geçmişi? Bu hareket güçlüyken, Türkiye'nin dinamiklerine topluca hakim olduğu zamandaki kimliğini hiç kimse unutmamalıdır. O ilan verenlerin de protesto yapanların da. Takiye bir hastalıktır. Bu hastalık sayesinde Şiilik 1200 senelik en güçlü hareket olarak ayakta kalmıştır. Hiçbir yerde yakalanıp sonu getirilememiştir. Aynı anlayışla ağlayan bir hoca efendi ağlayan bir genç morali bozuk bir hanımefendi olarak karşımızda durabilir bu hareketler. Daha tedbirli, daha tayakkuzlu ama her şeyden şüphelenen, artık kendi kolundan bile şüphelenen bir şizofrenik pozisyona da girmemiz gerekmiyor fakat bilhassa devlet erkanının bu olayla direkt bağlantısı olan konuları çözmeye çalışanların bu takiye konusunu unutmaması gerekiyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.